Tr724 YouTube kanalında Ahmet Kurucan'ın Toplumsal Çöküş, Sessiz Kalarak Suça Ortak Olmak başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Geçenlerde okuduğum bir makalede gördüm bu kavramı, sosyal günah. Günahın ne olduğunu biliyoruz ama ona sosyal sıfatı takılmasının sebebi ne acaba dedim. Aklıma gelen ilk şey günahın toplumsal boyutu ve onun önlenmesinin ferdi gayretlerle değil toplumun tüm fertlerinin katkısıyla olabileceği oldu. Makaleyi bitirdiğimde tahminimde yanılmadığımı gördüm. Nedir ferdi gayretlerle çözülemeyecek toplumsal sorunlarımız bizim bugün? Aklınıza gelen şeyleri alt alta sıralayın. Ardından bunlar karşısında kolektif tavır alınamamasını kenara koyun. Nihayet bu alınamayan tavırların maddi manevi maliyetini yazın. İşte bu bilanço, sosyal günah ve ona karşı yeterli tepki veremememizin sonucu. Yardımcı olayım ve birkaç üst başlık vereyim size. Adalet, gelir dağılımındaki eşitsizlik, yeraltı ve yerüstü zenginliklerin sömürülmesi, çevreye zarar verecek davranışların bütünü, cins, dil, ırk, din farklılığından dolayı yapılan ayrımcılık, ya benim gibi düşünecek ve bana destek vereceksin ya da düşmanımsın cümlesiyle özetlenebilecek hakikat tekelciliği. Düşünün, bugün bu üst başlıkların hepsi dünyanın hemen her ülkesinde sorun olarak karşımızda durmuyor mu? Pekala bunlara karşı devlet yönetim anlayışından hukuk sistemlerine, devletler arası ilişkilerden ülkelerin iç politikalarına, entelektüel ve aydın kesimin yönlendirmelerinden halkın tutum ve tavırlarına kadar geniş bir çerçevede biz bu sosyal günahlarımıza nasıl bir tepki ortaya koyuyoruz? Hak ve hakikatin mi yanındayız yoksa ferdi ve toplumsal çıkarlarımızın mı? Meseleyi dini platforma çekerek daha da basitçe ele almak istiyorum. Günah nedir? 44 yıllık ilahiyat okumalarım esnasında gördüğüm en geniş, en kapsamlı günah tanımı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e aittir. O şöyle der: kalbini tırmalayan ve insanların muttali olmasından hoşlanmadığın şeydir. Bu tarifi merkeze koyarak fert olarak benim, senin, onun yapmasa bile içinde yaşadığımız toplumda cereyan eden ve yukarıda saydığım ya da saymadığım sosyal günahlara ve onlar karşısındaki kalbimizin durduğu yere bakalım. Komşunuzun oğlunun uyuşturucu kullanması sizi rahatsız etmiyor mu? Daha 5-10 gün öncesine kadar tertemiz insanlar dediğiniz kişilerin terörist yaftalarına maruz kalıp yıllarca hapiste yatması sizin kalbinizi dağlamıyor mu?
Temsili demokrasinin gereği olarak yetki verip bu ülke gemisini bizim vergilerimizle verdiğimiz paralarla 4 yıllığına yönetsin dediğiniz kişilerin alenen hırsızlık yapmaları kalbinizi acıtmıyor mu? Dinsizlik oranının %50'lerde olduğu ülkelerde yalan söylemenin cezai yaptırımları olan hukuki suç olarak kabul edilmesine rağmen, Müslüman bir ülkede Müslüman idarecilerin halkına karşı günde onlarca defa yalan söylemeleri sizin için bir mana ifade etmiyor mu? Günahın tarifinin ikinci kısmı içinde birçok örneklemeler yapabilirim. Ne demek istediğimin anlaşılması zannıyla bağlıyım. Bütün bunlara karşı sen, ben, onlardan müteşekkil olan bizler ne yapıyoruz? Ne gibi bir rahatsızlık izhar ediyoruz? Kalbimizi tırmalıyor bütün bu günahlar diyelim. İyi de onların toplumumuzun hayatından çıkması için ne yapıyoruz? Bir şey yapmıyorsak, halk tabiriyle bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyorsak, bu yanlışların, hataların, suçların yarın bizim de kapımızı çalacağı ve etkileyeceğini tahmin etmek çok mu zor? Aynı gemide yol alıyoruz. Peygamber Efendimizin benzetmeleri içinde gemi okyanusun ortasında su almaya başladığında onun alt veya üst katında bulunma gemiden kurtulmada başat rol oynar mı? 14 asır öteden karanlık yollarımızı aydınlatan projektör gibi ışık saçan bir hadisle bitireyim ve sessiz kalarak suça ortak olmanın maliyeti üzerinde sizi daha derin bir muhasebe dünyasına davet edeyim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Mümin günahı şöyle görür. O sanki üzerine her an düşme tehlikesi olan bir dağın dibinde oturmaktadır. Dağ üzerine düşer mi diye endişe eder durur. Facir ise günahı burnunun üzerinden geçen bir sinek gibi görür, diyor Ahmet Kurucan TR724'teki köşesinde.